Merhabalar arkadaşlar. Bugün tahmin edeceğiniz üzere water bucket yapacağız. Zaten yazdığımız başla. Başlayalım hemen. 4 blok. Wow. Wow. 4 blok zıplayış. İşte böyle. 4 blok zıplayış kolay. İkinci zıplayışımız 10 blok. Arkadaşlar, ikinci zıplayışa geçmeden önce kanala like atıp abone olmanıza gerek yok. Eğer keyif aldıysanız abone olun, tamam mı? Sizi de abone olmaya zorlamıyorum. Hadi bakalım şu zıplayışı yapalım. Öldürün beni. Zıplıyorum. Tamamdır. 20 blok zıplayış. Başlıyoruz. Hop. Pa. Evet. Şimdi 40 blok. Tamamdır arkadaşlar. 40 blokluk yükseklikten atlayacağım şimdi. Kolaydı. Deneme 1. Deneme 2. Tamam, deneme 2 de bitti.